Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanava tekniğini göstereceğim. Kanava tekniği halk arasında kanaviçe diye geçen teknik. Kanava tekniğini hesap işinden hemen sonra göstermek istedim. Sebebi ilk işlemi hesap işi tekniğine benziyor. Yine burada da üç iplik sayıyorum ve şuraya batıyorum. Yani E, hesap işinde e, ilk yaptığımız işlem e, kanava tekniğiyle birbirine benziyor ama sonraki işlem tabii ki farklı olacak. E, ben dikkat ederseniz üç iplik diyorum. Benim kumaşım e, ince bir kumaş olduğu için, yani iplik kalınlığı ince olduğu için üç iplik diyorum. E, bazı iplik e, kalınlıkları fazla olan kumaşlarda tek iplik de olabilir. Onu da daha sonraki videolarımda e, göstermeye çalışacağım sizlere. E, dediğim gibi ben üç iplik seçme e, sebebim kumaşım ince bir kumaş. Bu nedenle üç iplikle yapıyorum. Yoksa dört iplikle çalışabilirsiniz. Daha ince bir kumaş tercih ederseniz ya da kalın, e, ipliği kalın olan bir kumaşı tercih eder, ederseniz tek iplik de olabilir. Yani bir iplikle de çalışabilirsiniz. Şimdi tekrar devam ediyorum ben. Ee, yine şöyle üç iplik saydım ve battım. Burada da yine şuradan çıktım. üç iplik yukarıya saydım ve hemen karşısına sayarak ne yaptım? Şuraya battım. Şuradan çıktım. Tekrar üç iplik yukarıya, sağa. Yani şunlar aynı sırada olacak arkadaşlar. Buna dikkat edeceksiniz. Şimdi bak ne yapıyorum? bir, iki, üç diyorum ve batıyorum. Hemen karşısına üç iplik sayıp çıkıyorum. Tekrar bir, iki, üç iplik sayıyorum, batıyorum ve karşısına çıkıyorum. Daha sonraki işlemim şimdi artık farklı. Çarpı olacak, yani şuradan karşıya batıyorum. Karşıya battıktan sonra tam şunun ucundan çıkıyorum. Ne oldu? Çarpı oldu. Tekrar karşıya batıyorum. Şu karşısından çıkıyorum. Karşısına batıyorum ve şuradan çıkıyorum. Tekrar şuraya batıyorum. Eğer hemen yanında yapacaksam tekrar aynı işlemi ne yapıyorum? Şunun karşısına üç iplik sayıyorum ve şuradan çıkıyorum. Şöyle.
Çıktım. Geçişini göstermiş oluyorum yani sizlere. Ve şuradan çıkıyorum. Şu ucundan çıkıyorum. Yani şuna dikkat edeceksiniz. Hep aralarında bir üç iplik var. Çünkü üç iplikle başladım ya. Hep üç iplik var. Yukarı doğru üç iplik, sağa doğru üç iplik, sola doğru üç iplik. Bu iki iplik de olabilirdi dediğim gibi. Tek iplik de olabilirdi. Tekrar sayıyorum ve şuradan çıkıyorum. Tekrar ve çıkıyorum. Ay, şurada iplik karışıklık olmasın. Yine aynı şekilde çarpı işareti koya koya aşağıya. Bakın şöyle devam ediyorum inmeye aşağıya doğru. Şu ucundan çıkıyorum ve şu şekilde devam ediyorum. Diyelim ki şöyle bir geçiş yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Şöyle bir hani var ya şöyle yana sağa sola kayıyoruz ya. Bunu yapabilmemiz için de yine üç iplik şuradan battım diyelim. Yine çarpımı yapıyorum. Ve ne yapıyorum? Öyle kaymalarda şunun ucundan çıkıyorum. Çıktım. Yukarıya doğru üç iplik, sağa doğru üç iplik ve batıyorum. Çıktım. Ne yaptım? Bakın şöyle kaya kaya gidebiliyorum. Yine şunun ucundan çıkıyorum. üç iplik yukarı, üç iplik sağa ve batıyorum. Ucundan çıkıyorum. Ve şu şekilde devam ediyorum. İşlememin tersinin ve düzünün temiz olmasına dikkat ediyorum burada da. Renk tonlarına geçişlerde e, kanavada çok renk kullanılınca güzel oluyor. Yani geçişlerimiz yumuşak geçiş olacak. Bir anda keskin geçişler çok güzel olmuyor. Yani e, iplik tonlarımız çok olacak. Pembe mi kullanıyoruz? dört beş ton olabilir. Mavi mi kullanıyoruz ya da yeşil mi kullanıyoruz? Renk tonu fazla olduğu zaman işlememiz çok daha güzel sonuç verebiliyor. İyi çalışmalar. Ee, sormak istediğiniz e, örtülerle ilgili, renk tonları ile ilgili, kumaş kesimleriyle ilgili her şeyi sorabilirsiniz. Kolay gelsin.